Herkese merhaba. Ben Saygın Şener. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mekke'deyiz. Yarın Mekke'den ayrılacağız. Bugün son günümüz yani. Ama maalesef biraz hasta oldum. Üşütmüşüm sanırım. İlaç aldım. Oteldeyim. Bu vesileyle size birkaç yaşadığımız tecrübeler, bilgiler, onlardan biraz bahsedeyim. Sohbet edeyim istedim. Arkadaşlar burada geldiğiniz zaman muhakkak internetiniz olsun. Yani internetsiz buraya gelmeyin. Hani buradan sim kart alıp da takabilirsiniz. Bunu da düşünebilirsiniz. Bu da bir alternatif ama yani buraya indiğiniz anda bir eSIM şirketinden internetinizi alın. İnternetiniz olsun. 5 GB bile eğer çok kullanmayacaksanız, öyle video vesaire seyretmeyeceksiniz, size çok rahat yeter. Hepsini burada idare eder. Onun dışında şunu söyleyeceğim. Biz buraya geldiğimizde Uber'le taksi hizmetini sağlarız diye düşünmüştük. Yalnız Uber'i sadece Suudi Arabistan vatandaşları müracaat edip kullanabiliyor. Dolayısıyla Uber çağırdığınız halde Medine'de çağırdık, denedik ama gelmiyor yani Uber maalesef o kadar çağırmanız gelmiyor. Etrafta görüyorsunuz, Uber olduğunu da görüyorsunuz ama gelmiyor. Belki biz o zaman denk geldik, o şey oldu. Onun dışında internetiniz olursa her türlü orada taksi var. Yola çıktığınız zaman zaten sizin böyle bir yere gideceğinizi anladığı zaman burada isimsiz taksiler duruyor. Götürelim diyor, ne kadar diye. Burada taksi ücretleri de 40-50 riyal, makul. Yani biz buradan Tenim'e gittik. 20 dakika yol sürüyor. Adam bizi orada 20 dakika bekledi. 20 dakikada getirdi tekrardan. Bir saatlik adamın zamanı gitti. Adama 40 riyal dedik. Pazarlık yapalım dedik. Şimdi 30 desem 20 diyeceksiniz. 20 desem 10 diyeceksiniz. 40 uygun dedi. Tonton bir Suudi amcamızdı. Yani 40 riyal de ideal. Tabii burada şöyle de bir şey var. Eğer buraya bir 4 kişi gelirseniz, hani iki çift gibi düşünün veya çocuklarla beraber gelirseniz kişi başı 10 riyal düşüyor taksi ücreti. Hem yemekler daha ucuza gelir hem taksi ücreti gibi böyle bölünecek şeyler daha ucuza gelir. Bunu sağlayabilirsiniz. Diğer bir konuda Kabe'de görevli olan polis ve diğer insanlarla ilgili bir konu var. Yani Kabe'ye almıyorlar. Belli kapılardan giriş yok. Diğer kapılara yönlendiriyorlar sizi. Yani Kabe'nin etrafında açıkçası sizi döndürüyorlar. Girene kadar dönüyorsunuz. Yani bizim beraber geldiğimiz arkadaşlar da bunu çok eleştiriyorlar ama ben bir iş güvenliği mühendisi olarak Bu işte bir fiil yapmış bir insanım. Ya burada insanların yani baktıkları asıl şey bir problem çıkmasın. Yani kimsenin canı yanmasın. Yani 1000 kişilik kapasitesi olan bir yere 800 kişi alsan problem çıkmaz ve o 800 kişi orada sevk idare edebilirsin. Ama içeriye 1500 kişi alırsan o kalabalık kontrolden çıkar ve insanlar da hani o içgüdüsel olarak güvenlik ve can korkusu girdiği zaman birbirini ezmeye vesaire başlar. Onun için burada asıl dikkat ettikleri şey o. Yani senin Kabe'yi görerek namaz kılıp kılmayacağını çok düşünmüyor. Yani bu adam bu kadar yol gelmiş, Kabe'yi görerek namaz kılsın diye bir derdi yok. Burada gelmişsin, sağ salim git diye düşünüyor. Onun için polisler burada yani o şekilde davranıyorlar. Aslına bakarsanız yani böyle laftan anlarsanız, kurallara uyarsanız burada polis gayet e, aslında kibar. Tabii kibar derken şunu da söyleyeyim. Bunlar biraz bağırarak konuşuyorlar yani. E, size bağırdığı zaman aslında bu bağırdığı için değil, kızdığı için değil, sesini duyurmak için bağırıyorlar. Onu da anlayın. Ben bir kere hac için gelmiştim 2019 yılında annem için. Medine'de Zulhuleyfe denen yerde ihrama girip yolumuza devam edecektik. Mekke'ye gelecektik. E, camiye girdik. Bir tane adam böyle iri yarı Arap bağırıyor. Faddal ya hac. Faddal ya hac. Biz birbirimize bakıyoruz. Bir şey mi yanlış yaptık? İşte ayakkabımızı düzgün yere koyduk. Elbisemizde bir kimse, ihramımızda bir şey görünmüyor. Bu bize niye kızıyor böyle bağırıyor dedik. Meğersem Faddal ya hac, buyur hacı diyormuş. Önünde sular var, su şişeleri var. Yani o su şişelerini almak için bize Faddal ya hac diyormuş ama biz adam ciddi manada bize kızdı. Bir şeyi yanlış yaptık da bir de uyarıyor gibi anladık. Ha İşte bunların hayat tarzı da böyle. Bir de şunu söyleyeyim. Yani yurt dışına çıktığım zaman gördüğüm şey şu. Bizim ülkemiz dışındaki yerlerde insanlar daha rahat yaşıyorlar. Daha zamanı yayarak yaşıyorlar. Yani bir acelecilikleri yok. Bir şeye yetişmek istemiyorlar. Yani sen gittin bir restoranda e, oradaki görevliye bir şey soracaksın. Kasiyere bir şey soracaksın. Kasiyer eğer önde bir müşteri varsa seninle hiç muhatap olmuyor. O kasiyer oradaki iş bitecek. O adam 10 saat düşünüyor, bir şey söylüyor. Tekrar bir şey söylüyor, düşünüyor. Yani o sürede o müşteriyi bitirmeden seninle ilgilenmiyor. Önce o müşteri bitecek, sonra seninle ilgilenecek. Yani bunların aslında hayat tarzı böyle. Bizim hayat tarzımız aslında çok aceleci, çok hızlı yaşıyoruz. Acaba hangisi daha iyi diye soracak olursanız tabii bizim vaktimiz yok. Yani hiçbir şeye vaktimiz yok yani. Her şeyin acele, hızlı hızlı olması gerekiyor. Yetişmemiz gereken bir yer var. Ama bunlar tabii öyle değil. Ben Balkanlara gittiğimde de bunu görmüştüm. Daha rahat yaşıyorlar. Daha sakinler. Yani bir siparişi veriyorsun, 45 dakikada siparişin gelmesi bunlar için normal. Yani hazırlıyor adam bu siparişi, getiriyor. Onu sana veriyor. Gayet normal. Hem de herhangi bir beis görmüyor.
Arkadaşlar, siz Mekke'deki bu polisler veya görevlilerin Kabe'ye almaması veya zorluk çıkartmalarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yaşadığınız olaylar var mı? Bu konuda yorum yaparsanız biz de bilgi sahibi olmuş oluruz. Diğer bir konu arkadaşlar yemekler. Videolardan da izliyorsunuz. Medine'de yediğimiz lokantalar daha çok lokanta tarzındaydı. Yani daha böyle düzgün yemekler yapıyorlardı. Fast food değildi. Ama Mekke'ye geldiğimizde Mekke'de fast food'a mecbur kaldık. Neden? Çünkü Mekke zor bir şehir. Yani buradan Kabe'ye gitmek, ulaşman gerekiyor Kabe'ye. İşte yürüyorsun, bir kapıdan gireceksin, o kapıdan seni almıyorlar, başka bir kapıya götürüyorlar. Yani namaz kılman için belli bir uğraş vermen gerekiyor. Şimdi dolayısıyla onun için eğer bir yerde bir lokanta varsa bile oraya gitmek sana zaman kaybı yaptırıyor. Yani buradaki olay otelden Mekke ve etrafındaki yemek yeme yerleri arasında geçiyor. Daha işte uzakta bir yer var. Oraya taksi tutman lazım. Taksiye derdini anlatacaksın. Pazarlık yapacaksın vesaire. Tabii bu taksi şoförleri İngilizce bilmiyorlar. Arapça konuşuyorlar. Yani etraftan gelen eğer şey yoksa, Pakistanlı vesaire yoksa onlarda az buçuk İngilizce var. Ama diğer Mısır ve Arap olan yerlerden gelen varsa onlar İngilizce de bilmiyor. Konuşacaksın yani. Derdini anlatacaksın. Taksiyle gideceksin. Yemeğini yiyeceksin. Tekrar otele veya Kabe'ye geleceksin. Ciddi bir zaman kaybı oluyor. Dolayısıyla Mekke'de fast food'a mecbur kalıyoruz. Şimdi şöyle bir size de bilgi vereyim. Eğer bir otelden yemek satın alırsanız bu 48 riyal. Yani bir otelde sabah ve akşam yarım pansiyon işte bir yemek satın aldığınız zaman size 48 riyal para alıyorlar kişi başı. Ama dışarıda yemek yerseniz de yani bir kişi ya da diyelim şöyle hani iki kişi 60 riyale çok rahat doyabilir. Yani 30 riyal. Yani bir büyük menü alırsınız, bir de küçük menü alırsınız. 12 kişi eşinizle beraber yersiniz. Eğer böyle eşinizle geldiyseniz, paylaşabileceğiniz bir insan varsa. Dolayısıyla sabah kahvaltısına da belli bir bütçe ayıracaksınız. Yani kafa kafaya denk geliyor. Dışarıda yemekle otelden yemek satın almak hemen hemen aynı. E, otelden yemek satın aldığınız zaman da bir de yemek için otele gelmeniz gerekiyor. Yani yemek saati geldi, otele gelmem gerekiyor. İşte istediğiniz zaman da kahvaltınızı yapamıyorsunuz. İstediğiniz zaman da akşam yemeği yiyemiyorsunuz. Bu avantajları olduğu zaman yani kendiniz yemek almanız daha iyi. Tabii ama bu biraz genç işi. Eğer yaşlı anne babanız geldiyseniz o bu tempoya ayak uyduramayabilir. Eğer öyle bir yer geldiyseniz burada yemek satın alabilirsiniz. Tabii bu 48 riyal dediğim şey tabldot menü. Yani eğer siz gidip bu Kabe'nin etrafındaki büyük oteller, işte Zemzem Tower'daki otellerden alırsanız veya işte e, Anjum'dan yer alırsanız o kişi başı yemek 2000-2500 TL gibi bir ücret talep ediliyor. Onu düşüneceksiniz yani o kadar ucuz değil. Yani o ama onlarda da uluslararası ya da continental dedikleri yemek var. Her türlü yemeği bulabilirsiniz. Yani açık büfede muhtemelen. Yemek konusunda sıkıntı çekmezsiniz eğer o tür yerlere gelecekseniz. Eğer kısa bir ziyaret yapacaksanız, yani 2-3 gün yapacaksanız kesinlikle paraya kıyın ve Kabe'nin etrafındaki yerlerden, otellerden yer alın ve orada kalın. Zaten bireysel olarak geldiğiniz zaman ciddi manada bir ucuz, ekonomik bir umre yapmış oluyorsunuz. Bunu orada kullanabilirsiniz. Orada kullanırsanız hiçbir vakitte namazı kaçırmazsınız. Hemen lobiye indiğiniz zaman bile iki adım atarsınız. Orada cemaat var. O cemaate uymuş olursunuz. Diğer bir konu bu ihram. İhram giydiğiniz zaman erkekler biliyorsunuz beyaz olarak iki parça kıyafet giyiyorlar. Bu ihram düşmeden nasıl durabilir? Bununla ilgili ne yapabiliriz? Nasıl? Benim bulduğum çözüm şu şekilde. Onu size göstereyim. Şimdi alt tarafını iki parçaya getiriyoruz. Şöyle daha uçlarını getiriyoruz. Yan tarafta, sol tarafta koyup elimizi buraya koyarak bunu belimizde sarıyoruz. Sonra dışa doğru birinci katı yapıyoruz. Yaklaşık bir 3 parmak. Bir daha yapıyoruz. Yani 200 defa dışa doğru katlıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra da şu ihram kemeri olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ya böyle çanta gibi veya bildiğiniz kemer gibi. Bunu eğer çanta gibi olursa içine eşyalarınızı koyarsınız. Taktığınız zaman bu belinizden açılmıyor. Ve adım atarken de şurada eteklerin pilesi olduğu gibi bir pile oluyor. Yürümenizi de kolaylaştırıyor. Bunu bilgi olarak paylaştım. Ama illa bu yöntem değil, birçok yöntem kullanabilirsiniz. Yani sonuçta belinizde durması gerekiyor. Belinize sardıktan sonra istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Mahbes'te otelleri görüyorsunuz. Şu yolun karşısındaki oteller daha ucuz. Onun sebebi de şu caddeye geçmeniz gerekiyor. Şurada bir üst geçit var ve ileride de normal geçebileceğiniz yerler var. Dolayısıyla o geçiti yani geçme olduğu için Mahbes'te yolun karşı tarafında oteller daha ucuz. Bakın Kabe bu tarafta.
Şu üstü kapalı olan yer trafik servis yolu. Yani üstü kapalı olmasının sebebi hac zamanı buradan şeytan taşıman hacılar burada gelerek yürüyerek geçtikleri için buranın üstü kapatılmış. Normal zamanda da burada servisler var. Ve servisler o tünelden geçerek yaklaşık 2-3 dakika içinde Kabe'nin dışına geliyorlar. Garaja geliyorlar. Buradan hemen hemen bütün otobüsler sizi alıyorlar. Yani diğer otellerin servisleri de sizi alıyor. Herhangi bir sorun çıkmıyor. Onun dışında gelirken de herhangi bir otobüse bindiğiniz zaman zaten burası ikinci durak. İlk durakta bile olan bir servis olsa bile oradan çok rahat bir durak yürüyüp gelebiliyorsunuz. Çok uzun değil. Zaten tüneli de şu an bakın görüyorsunuz. Tünel yakın. Şöyle diğer tarafı göstereyim size. Şimdi bakın şu aşağıda da pazar var. İnsanlar toplanmış ya. Burada da Afrikalı arkadaşlarımız işporta ürünler satıyor. Kıyafet vesaire satıyor. Ben hiç gitmedim. Yanlarına uzaktan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. İşporta kıyafet satılıyor. Ama rağbet var. Bayağı kalabalık. Şimdi odada sıcak su ilk geldiğimizde vardı ama daha sonra yoktu. Yani ben de bunun bu şekilde olduğunu düşünüyordum. Çünkü yani su gene ılıktı. Çünkü burası sıcak bir memleket olduğu için. Ama şurada bir düğme olduğunu fark ettik arkadaşlar. Bakın şu düğme. Bu düğme suyu ısıtmak için kullanılıyormuş. Banyodaki suyu ısıtmak için. Ben ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Herhangi bir yazı da yok, ifade de yok. Gittiğimiz gün bunu öğrenmiş oldum. Demek ki neymiş? Sanmayacakmışız. Soracakmışız. Eğer resepsiyona sorsaydık bize söylerdi. Ben de hasta olmazdım belki de. Yatsı namazını kılmak için Mescid-i Harem'e geldim. Tabii dışarıdaki avluda namaz kıldım. Eğer kendimi iyi hissetseydim buradan Zemzem'e geçip yemek yiyecektim. Ama hiç halim yok. Ciddi manada hasta olmuşum. Her tarafım ağrıyor. Dolayısıyla otele geri döneceğim. Oradaki odadaki sandviç vesaireyle karnımı doyuracağım. Şimdi buranın adı Mescid-i Harem. Yani Kabe dediğimiz şey aslında o siyah örtülü binanın adı Kabe.
Etrafındaki bütün mescit Mescid-i Harem olarak geçiyor. Ben bu geldiğim zaman taksiyle bir yere gitmiştim. Dönüşte tek başımaydım. Ve Kabe'ye gideceğim dedim. Kabe dediğim zaman adam şaşırdı. Yani Kabe'nin içine taksiyle kadar gidilebileceğini mi düşündü veya başka bir şey mi dedi. Mescid-i Harem mi diye tekrarlattı bana. Yani Mescid-i Harem dediğiniz zaman bu binalar komple avlu dahil hepsi Mescid-i Harem oluyor. Kabe sadece siyah örtülü bina. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olmanızı istirham ediyorum. Sorduğum soruya da eğer yorum yaparsanız memnun olurum.